İyi dinleyin.
Hı.
Burası bu gece soyacağımız mağaza. Ömer sen sokağın başında gözcü olacaksın. Rauf sen de bizi arabada bekleyeceksin, tamam mı?
Tamam Suat abi.
Burası da meyhane. Mağazayı soyar soymaz meyhaneye gazlıyoruz.
Meyhaneye niye gazlıyoruz Suat abi? Paraları bir an evvel eğlencede yiyip bitirmek için mi?
Salak salak konuşma lan.
Pardon abi.
Soygunda iki araba kullanacağız.
Hı hı.
Bir arabayı burada meyhanenin önünde park edeceğiz. Öteki arabayla mağazaya gideceğiz. Soygundan sonra da kaçıp meyhanenin önünde arabaları değiştireceğiz.
Ha anladım abi. Böylece polis bizim mağazayı soyarken, kullandığımız arabayı ararken biz de böylece bizim arabayla tüyeceğiz.
Kral adamsın vallahi Suat abi.
<laughs>
Kral.
Tabii oğlum, alemde boşuna çakal Suat diye nam salmamışız biz.
Peki mağazayı nasıl soyacağız Suat abi? Tanınmamak için kafamıza kadın çorabı mı geçireceğiz?
Kadın çorabı mı? Herkese bakın biz soyguncuyuz diyeceğiz yani. Salak mıyız çorap takacağız lan?
O zaman maske takacağız değil mi abi? Tanınmamak için yani.
Hayır.
Peki sorması ayıp, tanınmamak için ne yapacağız biz Suat abi?
Noel Baba kılığına gireceğiz. Yakalanmamız için polisin İstanbul'daki bütün Noel Babaları toplaması lazım.
Vay be Suat abi, büyüksün.
Alemin kralısın be abi.
Alemin kralısın valla.
Hadi son, iki, üç, dört.
Ya Selçuk yılbaşı eğlencesi.
Baba büyüksün ya. Oh, oh, hadi bakalım hop.
Bakalım ortamlara hocam. Oh. Hadi bakalım yanlar.
Oğlum Ferhat var ya bunlar zengin veletleri. Birazdan ne biçim para saçarlar alatura biliyor musun?
Hadi ya.
Ulan eksik mi çalıyorsunuz? Ferhat nerede? Sultan nerede?
Ne eksiği patroncum, Ferhat'ım ben.
Ha, ha tabii. Yedim ben değil mi? Salam ben çünkü.
Aa çok memnun oldum. Ne kadar ilginç isim bu. Anlamı ne?
Ha, dalga geçme be. Dalga geçme. Nerede Ferhat'la Sultan?
Ne dalga geçersiniz lan eşek kadar herifle, terbiyesizler. Nerede Ferhat? Nerede Sultan? Ötün bakalım.
Aman be Yunus Baba.
Şey patroncum, onlar gelmedi. Ee, biz biraz eksik kadroyla çalacağız maalesef.
Ben, ben, ben mi yanlış anladım? Şimdi yılbaşı gibi en böyle para kazanacağımız bir gecede eksik kadroyla çalışıyoruz öyle mi? Ha?
Aynen öyle patroncu.
Ne kadar güzel anlar maşallah. Zehir gibi kafa var herifte.
Manyak mısınız lan siz?
Bana bak, herif delirdi.
Batacak mısınız lan beni? Hı? Nasıl eksik kadroya çıkarsınız? Paranızı keseceğim, haberiniz olsun. Haberiniz olsun, keseceğim. Keseceğim. Aa!
Zaten üç kuruş para verir. Nedir bu, parayı mı kesecekmiş?
Aman keserse kessin be, bu gece yılbaşı gecesi. Alatura paralarını toplasak bile bize yeter.
He, doğru dersin be abi.
Gözünüzü dört açın ha.
Kırk bir.
Yanlış görmüşsündür sen.
Oh.
Keltoş elli dörttür o. Bilmem anlattırabildim mi?
E, e, çok pardon millet. Ben yanlış okumuşum pulu ben. Kırk bir değil elli dört olacakmış o.
Ee, e, tombala, tombala. Hadi bakalım millet, bayılın paraları. Pamuk eller cebe hadi.
Aa, gene Hatice abla bildi. Hayret, ne kadar şanslısın bu gece Hatice abla.
Öyle şanslıdır benim karım. Öpeyim prensesim. Bir de gıdıdan öpeyim.
Tövbe tövbe. Tövbe
Ya Muharrem abi, ne şans var bu karıda be abi. Bunun yüzünden yeni yıla da fukara gireceğiz hani.
Konuşma. Suç mu şanslı olmak?
Tabii doğru. Sadece şanslı Hatice abla.
Sen de sus lan.
Nerede lan bu Ömer?
Aha geliyor abi.
Ne yaptın lan? Arabayı park ettin mi meyhanenin önüne?
Ettim abi.
İyi, sen bu köşede gözcüdür. Polis polis görürsen hemen çaldır cepten, tamam mı? Biz önce sokakta şöyle bir dolaşıp mağazayı kolaçan edeceğiz.
Tamam abi.
Sonra dalarız içeri.
Tamam. Rastgele abi.
Hadi gelin.
Allah coştu müşteri, coştu.
Yapıştır aslanım, yapıştır.
Para yapıştır ha, yeni yılda para bulsun, yapıştır yapıştır.
Allah, Fatoş'umun kısmetine bak be. Herif durmadan para yapıştırır.
Lan ben dayanamayacağım. Bana da yapıştır abi. Geldim abi, geldim. Allah paraya bak. Lan bu ne? Yüz lira mı? Lan eşoğlu yapıştıra yapıştıra bunu mu yapıştırdın? Tüh!
Lan dilenciye verilmez bu para. Şimdi para mı lan bu?
Haklısın. Terbiyesiz, cibiliyetsiz herif.
Ee,
Tövbe estağfurullah.
yüz lira verdi vere vere.
Al sen şunu. Bu hakkın senin. Bunu ben alayım.
Ay canım bir. Lan hayret lan. Herif paranın büyüğünü bana verdi, küçüğünü kendin aldı. Yüz lira aldı, yirmi milyon verdi. Salak lan bu.
Abi ne yaptın ya?
Yeni Türk lirası. Yüz milyon. Yüz milyon bu be. Paranın büyüğünü aldım, küçüğünü ona verdim. Ne salakları bu be.
Alır mısınız?
At ağzıma. At at at. At at.
Siz. Yok sağ ol.
İçmem. Ya ne olur be içmeyeceğim.
Ne yapıyor lan bunlar?
Çekilin be.
Gebertirim lan sizi. Gel lan buraya. Gel lan. Lan gebertirim lan hepinizi. Ne biçim konuşuyorsunuz lan?
Ferhat gönder. Vur. Vur Sultan. Vur. Vur.
Geber.
Vur şimşek. Ferhat. Ferhat. Bu kadar kavga yeter kardeşim. Kavga büyümeden tüyelim artık. Hadi.
Gel Sultan. Sultan gel Sultan gidelim. Sultan. Sultan.
Hadi Ferhat.
Gel. Sultan. Tamam Sultan ya.
Tamam.
Lan zengin milletleri. Parayla mı verdiler? Sırayla mı verdiler lan?
Tamam ya Sultan, tamam
Sultan tamam ya tamam.
Ya git lan.
ya, yapmayın. Ferhat. Hadi yürüyün kardeşim ya.